Geldim kanka geldim. Ekran kartı fiyatları hakkında şimdi güzelce konuşacağız. Çünkü en çok aldığım soru bu. Ekran kartı fiyatları ne olacak? Düşecek mi? Bakalım düşecek mi? Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi ekran kartı fiyatları düşecek mi? Yani şu anda ekran kartı alalım mı? Bekleyelim yoksa ilerleyen zamanlarda daha ucuz ekran kartı alabilir miyiz? Bunun hakkında çok fazla soru geliyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar ekran kartı fiyatlarının zaten ciddi şekilde düşmesinden kaynaklanıyor. Bu da neden? Ethereum bir dönem, hatta ben bunun videosunu yapmıştım. Ethereum bir sistem toplamıştım. Ve bu videoda arkadaşlar galiba üzerinden altı ay falan geçti. Ve altı ay önce Ethereum dört bin yedi yüz dolarken şu an iki bin dolara kadar düşmüş durumda ve o zamanlar G T X bin altı yüz altmış Super ekran kartı bile on beş bin lira seviyesindeydi. R X altı bin altı yüz ekran kartı on üç on dört bin lira seviyesindeydi ve bugüne geldiğimiz zamansa bakın siz de görebiliyorsunuz, o günden bugüne Ethereum çok ciddi şekilde çakıldı, düştü ve G T X bin altı yüz altmış Super on beş bin lirayken şu anda beş bin sekiz yüz liraya alabiliyorsunuz. Aslında ekran kartı fiyatları zaten çok ciddi şekilde düştü ama kademeli bir şekilde düşünce insanlarda şu soru oluşmaya başladı. Acaba biraz daha düşer mi? Ve bunun hakkında piyasanın önde firmalarıyla arkadaşlar telefonda görüştüm. Dedim abi ne olacak, ne bitecek, piyasada fiyatlar düşer mi, daha ne olabilir diye konuştum. Çok acayip itiraflar da var. Birileri neler yapmış neler. Ve ilerleyen zamanlarda ekran kartı fiyatları hakkında da bilgi almayı edindim arkadaşlar. Hemen şunu şöyle bir sessize alayım. Dostlarım biliyorsunuz ekran kartı fiyatları hakkında sizlere her ay video çekmiyorum. Yani her ay video çekene de saygı duyuyorum. O ayrı bir konu ama ekran kartı fiyatlarının ne olacağı, ne biteceği aslında çok basit bir formül. Hani ben sizlere olabildiğince yılda bir tane ekran kartı fiyatları ne olacak diye video çekiyorum. O zaten yıl boyunca yetiyor. En başından beri söylediğim şey neydi? Ekran kartı fiyatlarını belirleyen birinci unsur, birinci unsur. Bakın diğer ürünlerde bu yok. Ekran kartı fiyatlarını belirleyen birinci unsur kripto paralar. Ve en başından beri ne söylüyorum? Kripto paralar değerli olduğu sürece ekran kartı fiyatları da yukarı doğru çıkacaktır arkadaşlar. Ve bakın grafiği izlediğimiz zaman şunu görebiliyoruz. Ethereum dört bin yedi yüz dolar seviyesine çıkmış ve çıktığı gibi de ekran kartı fiyatları tavan yapmaya başlamış. Bakın grafikler aynı, görüyor musunuz? Eğer değerliyse ekran kartı fiyatları yukarı çıkar. Eğer değersizse ekran kartı fiyatları aşağı doğru iner arkadaşlar. Bu kesin bir şey. Bir diğer unsursa bakın pandemiye girdik, üretim azaldı. Üretimi azalan şey ne olur? Değeri artar. Bu da bir ikinci faktör. Ama şu anda ne oldu? Artık pandemiyi geride bıraktık. Umarım bir daha gelmez, hayatımıza girmez bu pandemi. Ve üretim artmaya başladı. Üretim artınca bir de üzerine miningler düşünce on beş bin lira olan G T X bin altı yüz altmış Super bugün beş bin sekiz yüz liraya alabiliyorsunuz. Bakın aradaki fark devasa. Ve üçüncü bir unsur var. Çoğu kişi bu unsuru bilmiyor. İç piyasaya sorduğum zaman da beni bu noktada onayladılar. Rusya ve Ukrayna savaşı var. Bu bölgeye gidecek sevkiyatların çoğu artık dünya genelinde gitmiyor. Yani Ukrayna ve Rusya'ya gidecek ekran kartlarının yüzde doksan beşi artık bu bölgeye gitmiyor. Markalar buraya bir şey göndermek istemiyor. Zaten Ukrayna diye bir şey kalmadı. Allah yardımcıları olsun ama gerçek hayatın acı tarafları da bunlar. Ukrayna diye bir şey kalmadı artık. E Rusya'da zaten artık kimse mal göndermek istemiyor. İşte bu bölgeye sadece Rusya ve Ukrayna değil, bu bölgeye ürün göndermek istemiyorlar. Buranın stokları da yakın civarlara gidiyor. Avrupa'ya, ne bileyim Türkiye'ye falan gidiyor. Yani ne oldu? Pandemi bitti, üretim arttı ama bir bölge iptal oldu.
Bu sefer dünyaya çok daha fazla ekran kartı gitmeye başladı. Bunun sonucunda ne ortaya çıktı arkadaşlar? İç piyasaya sorduğum zaman şunu söylediler. Deli gibi ekran kartı stoğumuz var diyorlar. Türkiye için geçerli bir diğer unsursa arkadaşlar elektrik fiyatlarının artması. Elektrik fiyatlarının artması mining'e girecek kişileri de frenlemiş oldu. Veyahut da mining yapıp üzerine ekran kartı ekleyecek kişileri de frenlemiş oldu. Bu bir gerçek. Halen çok karlı. Ama sonuca baktığımız zaman çekimser olan kişilerin çekimserliğini bitirdi ve mining'den çıktılar. Veyahut da mining'e hiç girmediler. Ve son bir unsur var, dolar. Dolar ne kadar artarsa biliyorsunuz ürünlerin de fiyatları o kadar artıyor. Ben markalarla bu konuşmayı yaptığım zaman dolar on dört nokta sekiz Türk lirasıydı. Bugüne geldiğimiz zamansa tam bir lira arttı, on beş nokta sekiz Türk lirası arkadaşlar. Ama kripto paralar o kadar düştü ki ve üretim o kadar fazla arttı ki ve bunun yanı sıra Ukrayna ve Rusya bölgesindeki ekran kartı sevkiyatlarının çoğu da iptal olduğu için arkadaşlar çok aşırı bir şekilde stok fazlası ortaya çıkmaya başladı. Bundan ötürü dolar artsa bile bugün ekran kartı fiyatlarının artışını görüyor musunuz? Çoğu üründe, çoğu ekran kartında fiyat artışı yok. Aksine indirim bile görebiliyorsun. Hatta içlerinden bir tanesi şöyle bir itirafta bulundu. Bir miningçi arkadaş, Ethereum o zaman dört bin dolar seviyesindeyken bu bizim e-ticaret sitesi akıllılık yapmamış. Bu miningçi arkadaştan bir kamyon dolusu ekran kartı siparişi almış. Ama bizim e-ticaret sitesi ödemeyi önden almamış. Neyse abi siparişler geliyor. O sırada da Ethereum düşmeye başlıyor hızlı bir şekilde. Bu miningçi arkadaş bütün siparişleri iptal ediyor. Ve adamın elinde iptal olmuş bir kamyon dolusu ekran kartı var. Düşünebiliyor musun? Ya böyle bir sürü var. Bir sürü. Ve şu anda iç piyasayla konuştuğum zaman şunu söylüyorlar. Abdullah çok fazla ekran kartımız var. Ve bunun dışında bir bu kadar da ekran kartı geliyor. Bana şunu söylediler. Dolar on dört nokta sekiz Türk lirası iken arkadaşlar R X altı bin altı yüz ekran kartı. O zaman söylenen şey şuydu. Kampanyalarda bu ekran kartını dört bin dokuz yüz doksan dokuz liraya bulabileceksin. Bak. Ama tabii o zaman dolar on beş liraya geçmemişti. Ve ortak bir söylem vardı. Tabii dolar kurundan bağımsız bunu konuşuyoruz. Ekran kartı fiyatlarına totalde yüzde yirmiye yakın. Bak yüzde yirmi değil. Ha bazılarına yüzde on olur, on beş olur, yirmi olur. yüzde yirmiye yakın bir ekran kartı fiyatlarında indirim bekliyorlar. Ama doların da arttığını görüyorsun kanka yani. Ya bizim abi bizim Türk gençleri çok şanssız ya. Ya üretim artıyor. Of ucuz ekran kartı alacağız diyorsun. Mining düşüyor. Of ucuz ekran kartı alacağız diyorsun. Dolar çıkıyor. Oğlum biri bize büyü mü yaptı ya? E böyle bir ortam olduğu zaman kanka ekran kartlarını bekle düşecek kimse diyemez. Ama bir tahmin var. Miningçiler artık ekran kartı almıyor. Üretim çok arttı. Ukrayna Rusya bölgesine gidecek ekran kartları bize geliyor. Stoklar iyice arttı. Bundan ötürü ekran kartı fiyatları dolardan bağımsız bir şekilde düşebilmesi çok mümkün arkadaşlar. Ama kesin konuşamam. İlerleyen zamanlarda dolar bu şekilde seyrederse, on altı lirayı geçmezse muhtemelen R X altı bin altı yüz ekran kartını kampanyalarda beş bin beş yüz liraya, beş bin dört yüz liraya bu seviyeleri bulabileceksiniz. Yani buradan bu ortaya çıkıyor ama samimi konuşalım arkadaşlar. Bakın kimse çıkıp da kanka ekran kartı kesinlikle düşecek diyemez. Eğer bunu diyorsa bilin ki kafasından uyduruyordur o. Abi şaka yapıyorsun ya. Yani var ya bir şey söyleyeyim mi? on beş nokta doksan altı anlık olarak bakıyorum. İşte bahsettiğim şey buydu. Evet umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu türlü videoların devamı için senden güzel bir like bekliyorum. Ve halen de kanalıma abone olmadıysan da abone olmayı eksik etme. Bay bay.